Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir meklube yaptım sizin için. Bu meklube başka bir yerde yok. Gerçekten muazzam bir şey oldu. Baştan sona kadar izlemeyi unutmayın ki anlayasınız ve abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Mümkünse paylaşmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hemen başlayalım şimdi. Bismillah. Evet, patatesi doğradım. Bir tatlı kaşık tuz atıyorum. Ben normal çeşme suyu koyuyorum. Normal çeşme suyu. Ben bunu da kenarda bekletiyorum böyle. Şimdi benim burada yeşil biber ve kırmızı biber var. Bunları kızartacağım. Bunu hepsini bir önce doğrayayım, hazırlayayım. Şöyle. Yani bu şekilde üçe bölüyoruz. Ve tekrar üçe bölüyoruz. Çok ince olmasın. İnce olursa erir. Şöyle bu şekilde. Şimdi ben bunu tuzlayacağım. Şöyle bir tuz atacağım. Şöyle. Şöyle bir tuz atacağım. Var şimdi su ekliyorum. Normal çeşme suyu, normal su ekliyorum. Tuzlu suda yani. Tuzlu suda. Tuzlu suda. Bu fazla patlıcan acı değil. Çok patlıcan acı olursa su koymayın. Şöyle tamam direkt tuzu üzerine dökün. Bekleyin. O zaten suyu komple salar. Acı suyunu salar. Evet, şu anda pirincim hazır. Biberler hazır. Patates hepsi hazır. Şimdi ben tavuğu doğrayacağım tavuğu. Evet arkadaşlar, tavuğu ben bu şekilde doğrayacağım. Bu şekilde. Şu orta kemiğini alacağım. Şu kemiği alacağım, atacağım. Aynı zamanda da tavuğun nasıl doğranacağını ben biraz böyle büyük doğrayacağım. Yani bu tavuk küçük olduğu için her bir parçasını ikiye bölüyorum. Şöyle ikiye bölüyorum. Evet, tavuğu çok güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi suyu süzülsün. Ben bu sebzeleri kızartacağım. Evet, şu anda yağı koydum. Yağım biraz kızdı. Ve patatesi kızartıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda patateslerim kızardı. Kızartıyorum. Hepsini tek tek titizlikle kızartıyorum. Yavaş yavaş azar azar atıyorum ki hani yağ çekmesin, yumuşamasın diye. Evet arkadaşlar, patlıcanı kızartmadan önce suyu 2-3 kere suyunu yıkıyoruz. Ondan sonra kızartıyoruz.
Evet, patates de kızardı. Şimdi patlıcanları kızartıyorum. Şimdi büyük titizlikle patlıcanı kızartıyorum. Şöyle azar azar böyle. Koyarken patlıcanı böyle fazla atmayın. Ya da evet. Çok güzel. Evet, ben bütün sebzeyi kızarttım. Şimdi ben tavada biraz zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı. Şimdi sıra tavuğa geldi. Evet, şimdi tavuğumuz güzelce kızardı. Bu tekrar çeviriyorum bunu. Şimdi bunu bu şekilde, çok fazla kızarmasını istemiyorum. Şimdi ben buradan kenardan, sağdan, solunda, her yerinde bu bütün sebzeyi dizeceğim. Ben altını kapattım ki yani elim ya da yanmasın. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle her tarafında böyle bu şekilde kızartıyoruz. Evet, ben bu şekilde dizdim. Ben şimdi üzerine biraz baharat, istediğim, sevdiğim baharatları katacağım. Şimdi biraz kimyon atacağım. Şöyle üzerine böyle çok fazla olmadan biraz pul biber atacağım. Şöyle bir hafiften böyle. Ben az atıyorum. Ben az kullanacağım. Ben biraz şöyle bir şeye göre bir tuz atacağım. Şöyle az bir şey böyle sebzeye göre. Bak şimdi ben pirincimi üstüne sereceğim. Bu şimdi daha önceden ısladığım için bu pirinç şey olduğu için, ısladığı için bu biraz bayağı şey oldu. Sıcak su yedi falan. Bunun kapağı yok. Ben şimdi buna bir kapak uyduracağım. Ben şimdi az bir şey tuz atacağım yine pirinci için böyle az bir şey böyle. Ben yine böyle üzerine biraz pul biber atacağım pirinç için. Biraz yine kimyon atıyorum, az bir şey kimyon tekrar. Evet, bütün sebzeyi dizdim. Bak gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dizdim. Şöyle bir delik açıyorum. Bak su koyacağım. Su koyacağım. Evet, şimdi tamam. Evet, şimdi suyu da koydum. Suyu böyle üzerine bastı pilavın. Şimdi ben üstüne kapak kapatacağım. Bu şekilde. Bu şekilde. Ama ben teflon, ben büyük tencere var ama ben teflon tavada yapmak istedim. Teflon tavamın da şey yok, kapağı yok. Bu şekilde. Evet, üstünü kapattım, çok güzel. Bu şekilde kapatıyorum üzerine. Ben böyle bu şekilde. Ben şimdi altını açıyorum. Şu ana kadar altı kapalıydı. Altını açıyorum ve kaynadıktan sonra yavaş yavaş kaynıyor. Bir 20 dakika kaynayacak yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şu anda benim yemek oldu. Çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi böyle kapattım. Çok güzel, mükemmel, muazzam bir şey olmuş. Böyle böyle değil, çok güzel olmuş. Şimdi ben çevireceğim, onu ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir meklube yaptım sizin için. Bu meklube başka bir yerde yok. Gerçekten muazzam bir şey oldu. Baştan sona kadar izlemeyi unutmayın ki anlayasınız ve abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Mümkünse paylaşmayı da unutmayın. Çok Evet, gördüğün gibi o nasıl olmuş biliyor musun? Bak şuraya bak. Çok güzel olmuş. Şahane bir şey.